Gelê me yê hêja, gelê me yê delal, gelê me yê Êlihê, hûn bi xêr hatine, ser serê min, ser çavê min hatine. Sayın Divan, çok kıymetli konuklar, misafirler, Batman'ın değerli halkı, sevgili barış anneleri, sevgili kadın arkadaşlarım, sevgili gençler, hepiniz kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Mücadeleden asla vazgeçmeyen Batmanlılar, zulümler karşısında asla diz çökmeyen sevgili halkımız, direngen Batman halkı ve umudun güçlü sesi sevgili kadınlar, sevgili gençler. Hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Biz Batman'la gurur duyuyoruz. Biz sizinle gurur duyuyoruz sevgili halkımız. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sevgili arkadaşlarım, konuşmama geçmeden önce 29 yıl önce bu kentte katledilen, bir zamanlar faili meçhul cinayetlerin çokça yaşandığı bu kentte değerli yoldaşımız, sevgili yol arkadaşımız, kıymetli Mehmet Sincar'ı sevgiyle, saygıyla anıyorum. Yine mücadele arkadaşımız, yol arkadaşımız sevgili Salih Özdemir'i sevgiyle, saygıyla anarak konuşmama başlamak istiyorum. Bu kentte yaşamını yitiren bütün arkadaşlarımı, faili meçhullerin kenti olan Batman'da yaşamını yitiren bütün arkadaşlarımı sevgiyle, saygıyla anıyorum. Ailelerine bir kez daha başsağlığı dileklerimi iletiyorum.
Evet, biz Batman'a her geldiğimizde sizlerin bu sıcak alakasıyla, sizlerin bu sıcak karşılamasıyla karşılaşıyoruz. Ve her geldiğimizde halkımızın büyük cesaretini görüyoruz. Her geldiğimizde halkımızın büyük direngenliğini görüyoruz. Buraya her geldiğimizde sizlerin gözlerinde büyük bir ışıltı görüyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız sevgili halkımız. Bizler için mecalleri kalmamış diyenler gelsinler bu salona baksınlar. Mecalimiz kalmış mı, kalmamış mı kendi gözleriyle görsünler. Bizi kendileriyle karıştırıyorlar. HDP'yi AKP ile MHP ile karıştırıyorlar. Kendi mecalleri kalmadığı için, halkın karşısına çıkacak yüzleri kalmadığı için HDP'yi karalamaya, HDP'ye hakaret etmeye ve her gün HDP'yi kriminalize etmeye çalışanlar işte gelsinler, Batman'a baksınlar, bu halka baksınlar, bu salona baksınlar. Bizler sizlerle güçlüyüz sevgili halkımız. Biz gücümüzü, irademizi, kararlılığımızı, dik duruşumuzu Batman halkından alıyoruz. Sizlerden alıyoruz sevgili halkımız. Evet, biz gerçekleştirdiğimiz bütün kongrelerimizde, yaptığımız bütün etkinliklerimizde aynı manzarayla karşı karşıya kalıyoruz. Biz o kadar güçlüyüz ki, biz o kadar büyüğüz ki bize saldırmaktan, bize hakaret etmekten bir gün bile vazgeçmiyorlar. Saldırmalarının tek amacı gittikçe büyüyen HDP'dir. Gittikçe güçlenen HDP'dir. Gittikçe büyüyen halkımızdır. Gittikçe güçlenen halkımızdır. Ve biz bu kadar büyüdüğümüz için, biz bu kadar güçlendiğimiz için bu kadar saldırdıklarının farkındayız sevgili arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Halkların Demokratik Partisi'ne kumpas davalar açıyorlar.
Şu an karşımızda iki tane kumpas davası var. Bir kapatma davası, bir Kobani kumpas davası. Sadece kumpas davaları da değil, saldırılar da gerçekleştiriyorlar. İzmir İl Örgütümüzde sevgili Deniz Poyraz'ı alçakça katlettiler. Ve sadece İzmir'de değil, Roboski'nin yıl dönümünde Deniz Poyraz Mahkemesi'nden bir gün sonra Bahçeli Evler ilçe örgütümüze saldırı düzenlediler. Bu saldırıların amacını biliyoruz. Bu saldırıların amacı HDP'yi korkutmak, sindirmek ve çalışmalarını önlemektir. Ama korkmuyoruz, ama yılmıyoruz, diz çökmüyoruz, boyun eğmiyoruz. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar, bu saldırıları da, bu kumpas davaları da boşa çıkarmasını biliyoruz. İçi boş iddianamelerle hazırlamış oldukları HDP kapatma davasını da, içi boş iddianamelerle hazırladıkları Kobani kumpas davasını da onlara iade etmesini bu halk biliyor, bu halk onlara gösterecek. Evet, bu kadar saldırı karşısında dimdik ayakta olan bir halkla karşı karşıyayız. Sevgili Batmanlılar, inanın bize yapılanın sadece %5'i AKP'ye yapılmış olsaydı bugün AKP çoktan tasfiye olmuştu. Bugün AKP kapısını bile açamazdı. Bugün AKP'nin kapılarında kilit olurdu. Ama her türlü saldırı karşısında halkımızla beraber, sizlerle beraber dimdik ayakta olmasını bildik, mücadele etmesini bildik, direnmesini bildik ve buna devam edeceğiz. Çünkü bizi ayakta tutan sizlerin iradesidir. Bizi ayakta tutan halkımızın gücüdür. Bizi ayakta tutan bizim size verdiğimiz sözdür. Bizi ayakta tutan Selahattin'e verdiğimiz sözdür. Figen'e verdiğimiz sözdür.
Bizi ayakta tutan Gülten Kışanak'a, İdris Baluken'e, Aysel Tuğluk'a, Sebahat Tuncel'e verdiğimiz sözdür. Bu söz asla yere düşmeyecek. Bu mücadele asla bitmeyecek. İşte bunun için sevgili arkadaşlarım, karşımıza siyaseten çıkamayan, hukuku, yargıyı, medyayı ve bütün devlet gücünü arkasına alarak karşımıza çıkan AKP ve MHP'nin hiçbir saldırısı karşısında verdiğimiz sözden zerre kadar geri adım atmayacağımızı bugün Batman halkının karşısında bir kez daha yineliyorum, bir kez daha sizlere söz veriyorum, tüm halkımıza söz veriyorum. Evet, karşımıza siyaseten çıkamayan AKP ve küçük ortağı MHP şunu bilsin ki onların hikayeleri çoktan bitti. Artık yarı yolda kaldıklarını ve ilerleyemediklerini kendileri de biliyor, kendileri de bunun farkında. İlerleyemedikleri için, yarı yolda kaldıkları için, hikayeleri bittiği için HDP'ye saldırmaktan başka bir yol, bir çare bulamıyorlar. Ama bunlar da beyhude çabalardır sevgili arkadaşlarım. Evet, biz onların her yaptığını yüzlerine vurmak için bugün alanlardayız, sahalardayız, meydanlardayız, kongre salonlarındayız. Peki biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki bu ülkede adalet yok. Bu ülkede özgürlük yok. Bu ülkede demokrasi yok. Bu ülkede hukuk yok. Ve bunları söylediğimiz için hakkımızda kapatma davaları açıyorlar. Bu ülkede yaşayan milyonlarca insan, bu ülkede yaşayan 83 milyon insan, bu ülkede hukukun olmadığını, bu ülkede adaletin olmadığını, bu ülkede demokrasinin olmadığını ve bu ülkede özgürlüklerin olmadığını biliyor ve bunun farkında. Peki bu ülkede ne var? Bu ülkede yolsuzluklar var. Bu ülkede talan var. Bu ülkede hırsızlık var. Bu ülkede yalanla bir yönetim var. Bu ülkede iftira atan iktidar var. Bu ülkede halkı sömüren, soyan bir iktidar var.
Ve bugün AKP ve MHP hakaret düellosuna girmişler. Büyüğü olan AKP, HDP için siyasi bir teröristtir kelimesini kullandı. Ondan geri kalmayan küçük ortağı MHP, HDP demokrasinin yüz karasıdır diyerek birbirleriyle yarışmaya başladılar. Buradan sesleniyoruz. Batman'dan sesleniyoruz. Bu ülkenin yüz karası sizlersiniz. Sizin zihniyetinizdir. Sizin anlayışınızdır. Sevgili halkımız, sevgili halkımız, küçük ortak her konuşmasında HDP'yi hedef almadan duramıyor. Aslında farkında değil ki kendisi artık sıfırın altına düşmüş bir partidir. Yapılacak olan seçimlerde küçük ortak %1'i bile yakalayamayacak bir parti haline gelmişken bugün Türkiye'nin parlamentonun 3. büyük partisine, HDP'ye her gün hakaret etmeyi bir görev haline getirmiş. Ama amaçlarının ne olduğunu biliyoruz. MHP giderken belki yanımda HDP'yi de götürürüm anlayışıyla bu hakaretleri yapmaya devam ediyor. Oysa kendilerinin kapandığının hala farkında değiller. Şu an Türkiye'de MHP diye bir partinin olmadığını, kalmadığını, Türkiye halkları nezdinde, Türkiye halklarının yanında, onların yanına gidebilecek, onların yüzüne bakabilecek tek bir söylemlerinin olmadığı ve onların yanına çıkacak yüzlerinin olmadığı bir partinin partimizi, HDP'yi hedef almasına, hedef göstermesine asla izin vermeyeceğiz, asla izin vermiyoruz. Kendileri bittiler, kendileri kapattılar. Ama HDP geliyor, HDP büyüyor, HDP güçleniyor. İşte onun için bunlar bu kadar saldırıyor sevgili arkadaşlarım. Evet.
Sevgili Batman halkı, ne yaptılarsa birlikte yaptılar. Bu iki ortak Türkiye'yi bir uçurumun kenarına getirdiler. Bugün Türkiye halkları, başta Kürtler olmak üzere ezilen tüm halklar ve bu ülkenin mazlumları zalimlerden, AKP ve MHP iktidarından artık bıktı. Evet, onlar bu ülkede açlığı yarattılar. Bu ülkede sefaleti yarattılar. Bu ülkede işsizliği yarattılar. Bu ülkede yoksulluğu yarattılar. Halkın iradesini gasp ettiler. Batman halkının iradesini de gasp ettiler. Seçtiğiniz belediye eş başkanlarımızı görevden aldılar, yerlerine kayyumlar atadılar. Eğer yüz karası arıyorsanız, yüz karası arıyorsanız atadığınız kayyumlara bakın. Atadığınız kayyumların çaldığı, çırptığı, hırsızlık yaptığı, talan ettiği belediyelere bakın. Oysa Batman halkı iradesini HDP'den yana kullanmıştı. Bugün görevde olan atanan kayyumdan yana değil. O yüzden yapılacak olan ilk seçimlerde bir kez daha Batman halkı da, Amed halkı da, Colemêrg halkı da, Van halkı da bir kez daha iradesini HDP'den yana kullanacaktır. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Evet, sevgili halkımız, ne yaptılarsa beraber yaptılar dedik ya. Kürt düşmanlığını da beraber yaptılar. Kadın düşmanlığını da beraber yaptılar. Bu ülkede bütün düşmanlıkları bu iktidar küçük ortağıyla beraber yaptı. Evet, bir zamanlar 90'larda, 80'lerde bu ülkede Vedat Aydınlar katledildi. Bu ülkede Mehmet Sincarlar katledildi. Musa Anterler katledildi. Peki Batman halkı diz çöktü mü? Batman halkı taviz verdi mi? Batman halkı bütün bu yaşananlardan dolayı evine kapandı mı? Hayır.
Peki katledilenleri unuttu mu? Hayır. Biz ne Mehmet Sincar'ı, ne Vedat Aydın'ı, ne Musa Anter'i, ne de bu ülkede faili meçhullerle yaşamını yitirenleri asla unutmadık, asla unutmayacağız. Ve bunun cevabını sizlere Newroz meydanlarında verdik, Newroz meydanlarında vermeye devam edeceğiz. Peki tekrar 90'lara dönmenin yol ve yöntemlerini arayan iktidar partisi daha sonra ne yaptı? 4 Kasım 2016'da bu partinin, HDP'nin eş genel başkanlığını yapan Selahattin Demirtaş'ı, Figen Yüksekdağ'ı, Gülten Kışanak'ı, Aysel Tuğluk'u, İdris Baluken'i rehin aldı, rehin aldı ve cezaevinde tutmaya devam ediyor. Evet, bütün bu yaptıklarının hesabını sandıklarda bir kez daha sormak için bu çalışmalarımızı devam ettirdiğimizi özellikle ifade etmek istiyorum. Biz sizin zulmünüze, sizin zalimliğinize, sizin hukuk dışılığınıza, sizin antidemokratik uygulamalarınıza boyun eğecek bir gelenekten gelmiyoruz. Ve sevgili arkadaşlarım, Halkların Demokratik Partisi bu ülkede umut olmaya, bu ülkede bütün sorunları çözmeye aday bir partidir. Bugün bu ülkede barışı isteyen, demokrasiyi isteyen, özgürlükleri isteyen, hakkı, hukuku, adaleti isteyen tek parti vardır. O da Halkların Demokratik Partisi'dir. Şimdi bu ülkenin en büyük krizlerinin yaşandığı bir dönemden geçiyoruz. Kriz üstüne kriz yaratan bu iktidarın Kürt halkı başta olmak üzere tüm Türkiye halklarının bu krizlerden çıkmasının tek yolu yapılacak olan seçimlerdir, kurulacak olan sandıktır sevgili arkadaşlarım.
Evet, şu an bir ekonomik kriz var. Şu an bir sosyal kriz var. Şu an bir siyasi kriz var. Ve bütün bu krizlerin müsebbibinin AKP ve MHP olduğunu da hiç kimse unutmasın. Batman halkı asla şunu unutmasın. Ha AKP, ha MHP. Hiçbirinden, ikisinin de birbirinden farkı yoktur sevgili arkadaşlarım. Al birini, vur ötekine. Evet, tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Bu kadar basit. Şimdi bu ülkenin krizlerinden bahsederken elbette ki bir Kürt sorunundan, bugün çözülmeyen bir krizden, çözülmeyen bir sorundan mutlaka bahsetmemiz gerekiyor. Ülkenin en büyük sorunu olan Kürt sorunu, çözülmeyi bekleyen ve her gelen iktidarın çözmeden gittiği ama kendisinin çözüldüğü, yine AKP ve MHP'nin de Kürt sorununu başta tanıyan, daha sonra Kürt sorunu çözüldü diyen ama en son bu ülkede Kürt sorunu yok, biz bu sorunu çözdük diyen iktidara hatırlatmak isteriz. Bir halkın dilini inkar ederseniz, kimliğini inkar ederseniz, kültürünü inkar ederseniz, bir halkın siyasetçilerini cezaevine gönderirseniz, bir halkın siyasetçileri hakkında her gün fezleke hazırlarsanız, her gün soruşturma başlatırsanız ve bir halkın temsilcilerinin, bir halkın iradesinin, belediye eş başkanlarının yerine kayyumları atarsanız bu sorunu çözdük diyemezsiniz. Ve bugün İmralı cezaevinde Sayın Abdullah Öcalan'ın bana bir hafta verin, bana bir hafta süre tanıyın, ben bu sorunu çözerim demesine rağmen tam 6 yıldır 2015'ten beri kesintisiz bir tecrit uyguluyorsunuz. Kendi çıkarmış olduğunuz yasaları bile uygulamaktan kaçınıyorsunuz.
Bu ülkenin yasaları, sizin çıkarmış olduğunuz yasalar cezaevinde olan hiçbir insanın ailesiyle ve avukatlarıyla görüşmesine engel teşkil etmiyor. Ama siz keyfi nedenlerle, keyfi sebeplerle İmralı'da bir tecrit uyguluyorsunuz. Ve bu tecritin bir insanlık suçu olduğunu unutmayın. Bu insanlık suçunu asla kabul etmiyoruz. Ve bu insanlık suçunun bir an önce bitmesi, tecritin kaldırılması, İmralı başta olmak üzere her nerede uygulanıyorsa bu tecrite bir an önce son verilmesini buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Evet, sevgili Batmanlılar, sevgili halkımız, hiç kimse karamsarlığa kapılmasın. Hiç kimse en ufak bir şüphe duymasın. Hiç kimse bizlerin, Halkların Demokratik Partisi'nin bu seçimlerde yapacağı ve uygulayacağı stratejiyle birlikte bir dahaki dönemde bu ülkede yönetimin bir parçası olacağını asla aklından çıkarmasın. Evet, Türkiye'deki demokrasi güçleriyle, barış yanlılarıyla, bu ülkede özgürlükleri isteyenlerle, demokrasiyi savunanlarla büyük bir strateji geliştirerek bu ülkeyi yönetmeye aday bir parti olduğumuzu bir kez daha ilan ediyoruz. Bunun için de bir an önce sandıkların gelmesi, ülkenin bir erken seçime gitmesi için artık zamanın kalmadığını bir kez daha ifade ediyoruz. Türkiye halkları seçim istiyor. Ama yüzsüzler, ama utanmazlar sandığı getirmekten bile kaçınıyorlar. Evet, buradan çağrı yapıyoruz. Eğer kendinize güveniyorsanız kurun sandıkları, getirin, seçim kararını alın ve hep birlikte bu halkın hakemliğine birlikte başvuralım. Halk kimi tercih ediyor birlikte görelim. Biz hazırız. Her yönüyle seçimlere hazır olduğumuzu Batman'dan bir kez daha deklare ediyoruz. Yarın da yapılsa, bir ay sonra da yapılsa Halkların Demokratik Partisi seçimlere hazırdır. Bu ülkeyi yönetmeye hazırdır. Batman halkına soruyoruz. Hazır mısınız sevgili halkımız?
O zaman büyümeye devam edeceğiz. Güçlenmeye devam edeceğiz. Örgütlenmeye devam edeceğiz. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Direnmeye devam edeceğiz. An serkeftin, an serkeftin hevalno. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize çalışmalarınızda üstün başarılar diliyorum. Önünüzde saygıyla eğiliyorum.
Sevgili başkanım, hiç kuşkun olmasın, bu faşist iktidarı devirene kadar tek bir gün durmayacağız. Şimdi bir iki duyurumuz var arkadaşlar.